Dünyanın en ünlü DJ'lerinden Tiesto ve David Guetta ilginç bir kaza geçirdi. Tiesto'nun lüks yatıyla arkadaşı David Guetta'nın South Beach, Miami'deki evine yaptığı ziyaret biraz pahalıya patladı. Tiesto, yatını David Guetta'nın iskelesine yanaştırmaya çalışırken iskeleyi tamamen yıktı. 30 bin dolarlık bir zarara uğrayan Guetta, "İnsanların misafirliğe gelmesi beni çok mutlu ediyor. Tabii bu bazen pahalı olabiliyor. Ama arkadaşlarımı seviyorum" sözleriyle gülerek Tiesto'yu olaydan dolayı faturalandırmayacağını da açıklamış oldu.